Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, pulmoner hipertansiyon özellikle e, sınavda soru beklediğimiz bir nokta. Ve pulmoner hipertansiyonu tam olarak da anlayabilmiş değil herkes. Çünkü pediatrik kardiyoloji anlatırken böyle arada hep geçer pulmoner hipertansiyon, pulmoner hipertansiyon. Pulmoner hipertansiyonun direkt kendi sorusu da gelecek. Geldi zaten. Yandal uzmanlık sınavında geldi. TUS'ta o kadar dokunmadılar ama beklediğimiz bir soru. Aynı zamanda da diğer konuları anlamak için de mecburen bilmeniz gereken bir şey. Şimdi pulmoner hipertansiyonla ilgili TUS'ta hedefe yönelik şöyle bir plan yaptık. Ee, önce bir defa terminolojiyi öğrenmeniz lazım. Pulmoner hipertansiyon denildiğinde ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Hani pulmoner arterdeki tansiyonu mu kastediyoruz, venözü mü kastediyoruz, yataktakini mi kastediyoruz? Bunları konuşacağız. İkinci olarak e, birkaç önemli mekanizmayı sizinle tartışacağız. Hani bu sizin yaklaşımınızı belirleyecek. Son güncel sınıflama ki pulmoner hipertansiyonla ilgili bütün bunları toparlayan bir dernek var. E, pediatrik kardiyologlar ve erişkin kardiyologlar toplanıyorlar ve belirledikleri bir sınıflama var. Bununla ilgili son bu yılki gündemdeki sınıflamayı sizinle konuşacağız. Çok büyük bir değişiklik yok önceye göre ama birkaç detay var ve tedavisinden bahsedeceğiz tabii. Yani bu ders bittiğinde siz bu dördünü öğrenmiş olacaksınız. Tekrar etmenize gerek kalmayacak büyük ölçüde. Hani belki ilaçları belki bir kontrol etmeniz gerekir ama kavramlar oturacak. Şimdi terminolojiden başlayalım. Pulmoner hipertansiyon denildiğinde ne anlıyorsunuz? Mesela e, fikrinizi de söyleyebilirsiniz bu arada hani sınıfta. Pulmoner arteriyel hipertansiyon mu bahsediliyor? Daha çok onu mu anlatıyorlar sizce? Pulmoner venözü mü anlatıyorlar? Hani hep pediatrik kardiyo konuşulurken ya da erişkin kardiyo konuşulurken bu hastada pulmoner hipertansiyon gelişti dediklerinde sizce hangisini kastediyorlar? Bunu mu bunu mu? Fikri olan söyleyebilir. Arteri mi? Arteriyeli kastediyorlar. Peki klinikte diğeri daha mı az önemsiz? Hayır. Onu da belli durumlarda görüyoruz. Bunların sınıf sayılarını söyleyeyim, hemen bir başlayalım. Bir kere bir çocukta, erişkinde de çok değişmiyor. Sihirli sayımız burada arkadaşlar yirmi. Şurada da on beş. Bir kere burayla bir başlayalım. Hani basınçların hani ölçüldüğünde yirminin üzeri sayılar. Bugüne kadar hiç TUS'ta ya da Yandal'da böyle bir sayı vermediler. Direkt hipertansiyon var dediler. Ama böyle bir şey olduğunda pulmoner arter hipertansiyon yirmi. Şimdi burada ben bu şekli niye koydum? Size şunu göstermek istiyorum. Şimdi şunu bir silelim. Ee, pulmoner arter sağ ventrikülden çıkıyor ve ana dallarına ayrılıyor. Teorik olarak buradaki basınçtan bahsediyoruz.
Bu nereye gidiyor arkadaşlar? Şimdi pulmoner akciğerlere gittin. Peki akciğerlerden de ne oluyor arkadaşlar? E, oksijenize olmuş. dört tane pulmoner ven çıktı. Bu dördü bakın buralara geri döndüler. Şunu da şöyle şuradan döndüreyim. Şimdi sen buraya gittin. Burada bu pulmoner kapiller yatak var. Birazdan bunu daha iyi bir şekil olarak göstereceğim. Bu da geri döndü. Peki pulmoner venöz basıncın artması için sizce ne lazım? Şu lazım. Eğer pulmoner venlerin buraya gelişlerinde şuralarda bir tıkanıklıklar varsa bu basınç geriye yansıyacak. Nereye ilgilendiriyor daha çok? Hangi kalbi ilgilendiriyor? Sol kalp. Bakın anahtar bu. Sol kalbi ilgilendiren durumlar pulmoner venöz hipertansiyon yapıyor. Pulmoner arteriyel hipertansiyon direkt arterin içindeki basınç zaten. Şimdi bunu birazcık daha açalım, daha net görün. Bak bu ne biliyor musunuz? Şu karşınızda gördüğünüz şey. Kalbi ben demin çizdiğim şeyi ikiye bölmüşüm. Şurası sizin pulmoner arteryel tarafınız. Yani hangi kalbimiz? Sağ kalbimiz zaten hani venöz kanı gösteriyor farkındasınız. Tırnak içerisinde kirli kan, deoksijenize kan. Amacımız ne? Bunu akciğere göndermek. Buradaki basıncın yüksekliği pulmoner arteryel hipertansiyon. Kaçtı sınırımız arkadaşlar? yirmi. Peki ben bunu gönderdim. Buradan bu kan toplanıp sola geldi. Aortayla vücuda gönderildi. Bakın. Peki buradaki bir basınç yüksekliğinin olması için ne olması lazımdı? Kalbin sol tarafındaki tıkanıklıklar. Fikri olan sol tarafta ne gibi tıkanıklıklar olsa mesela pulmoner arteriyel hipertansiyon, pulmoner venöz hipertansiyonu yol açar? Mesela mitral kapağı ilgilendiren şeyler olabilir. Hipoplastik sol kalp olabilir. E bana Latince sol deyin. Dexter, sinister. Cor triatriatum sinistrum. Bakın Naci Bey de derse katıldı arka taraftan. <laughs> Nacicim de söyledi sinister diye. Şimdi sonuç itibariyle sol kalbi ilgilendiren şeyler de burada onun sınırı neydi sınıf? on beş. yirmi on beş, tamam mı? Hani şöyle tutun aklınızda. Hep böyle sistemik basınç, hani arteryel hipertansiyon yüksek olan arteryel, yirmi olan arteryel olan, on beş sınırı da venöz olan diye düşünebilirsiniz. Venlerde basınç daha düşüktür ya, karıştırmayın. Peki buradaki basıncı nasıl, bu basınçları nasıl ölçersiniz? Öyle hani e, manşonla ölçülecek hali yok. Burada kateterizasyon gerekiyor. İnvazif bir şey. Gerçek hayatta biz hani eko yaparken falan e, bebeklere yeni doğanda falan tahmini bir hesaplamalar yapıp pulmoner basınç budur diyoruz ama onların hepsi sekonder hesaplamalar. The original ölçmek için sağ kalp kateterizasyonu gerekiyor. İnvazif bir şey. Şimdi devam edelim. Peki biz bundan niye bu kadar korkuyoruz? Sen Pulmoner basınçları arttırdın arttırdın diyelim ki. Ezberlemeyin, burası sorulmaz. Burayı sadece görün diye söylüyorum. Hani belki patolojide sorulursa bilmiyorum, onu patoloji hocasıyla konuşun. Bak önce normal, sonra damar kalınlaşmaya başladı. İntiması ve medyası kalınlaşmaya başladı. En son plexiform lezyonlar gelişti. Bu ne biliyor musun? Bu şu demek. Pulmoner basınçlar yüksek kalırsa iş irreversible hale gelecek. Ve çocuk inoperable olacak. O yüzden bizim özellikle korktuğumuz şey, bütün bu problemlerde birazdan konuşacağımız pulmoner geri dönüşümsüz noktaya gidildiğinde hastayı kaybediyoruz. İş buraya gitmeden tedavi etmemiz gerekiyor. Ya bu klasik anlamda damarlardaki artık bu hani fibrozisin gelişmesi, intimada, medyada kalınlaşmaya gitmeden çözmemiz lazım. En güncel sınıflamayı gösteriyorum size. Bakın bu gidip baktığınız zaman fakültede de işte gittiğiniz zaman e, TUS kaynaklarında da upuzun bir buçuk sayfa anlatılır. Hani pulmoner hipertansiyonun grupları. Bir buçuk sayfa, minimum bir, buçuk, bir sayfalık, bir buçuk sayfalık listelerdir. Gerek yok. Anladınız mı? Mekanizmayı bilmek gerekli. Hiç o listenin tamamını bilinmesini gerektiren bir soru ben bugüne kadar görmedim. Ne TUS'ta, ne PLAB sınavlarında, ne U S M L E'de, ne de Yandal uzmanlık sınavında. Bunların alt kırılımlarını gördüğünüz tablolara şöyle bir bakın geçin, tamam mı? Benim bakın geçin işaretim şudur. Bakar geçersiniz. Ama bu ana grupların mantığını bilmeniz lazım. Hadi bir tekrar edelim. Nasıl oluyor da? Şimdi bizim grup birimiz, ezber yapmayın. Hani ki size kalkıp da sınavda grup bir hangisiydi diye sormazlar. Bizim gruplarımızdan birisi neydi? Pulmoner arteriyel hipertansiyonda. Arterin içinde basıncın yükselmesi. Niye yükselir mantıken? Düşünelim. Bak tekrar şöyle bir gideyim. Şu kalbe bir daha bir bakalım. Dur pardon. Niye yükselir şuradaki basınç? Şuradaki basınç niye yükselir? Mesela soldan sağa şantlı bir hastalık olsa buraya giden kan artarsa yükselir mi? En basiti. Soldan sağa şantlı hastalıkların hemen hemen tamamında en korktuğumuz komplikasyon pulmoner hipertansiyondur. İşte pulmoner arter hipertansiyon. Peki diğer gruplara da bakalım. Şimdi şöyle gidiyorum. Sol kalp hastalıklarına bağlı. Ben sizden duymak istiyorum. Sol kalp hastalıklarına bağlı pulmoner hipertansiyonun adı neydi? Pulmoner venöz hipertansiyon. Okey, onu biliyoruz. Onlar artık zaten sol tarafı ilgilendiren şeyler. Arkadaşlar akciğer hastalıkları ve hipoksi. Sınıf şöyle bir durum söz konusu. Oksijen basıncı akciğer damarlarındaki oksijen en önemli vazodilatördür. Size hemen alakasız bir yere götüreceğim, bir daha unutmayacaksınız. Fetal dolaşımı hatırlayın. <clears throat> Kadın doğumcular çok bilmezler fetal dolaşımı. Hani ben size asıl mantığını anlatayım. Anne karnında intrauterin dönemde Parsiyel oksijen basıncınız düşük olduğu için bebeğin pulmoner bir vazokonstriktör tablosu vardır deriz hep. Onu alın normal hayata da uyarlayın. Yani oksijen basıncı ne zaman düşerse pulmoner vazokonstriksiyon olur diye düşünün. O zaman hipoksi yaratan şeyler sayın bana. Mesela atıyorum bir gün bir T U S sorusunda karşılaşsanız adamlar dese ki kistik fibroziste pulmoner hipertansiyon olur mu? Of course. Kronik akciğer hastalıkları olur. Peki bir şey söylüyorum. Çocuğun biri boğuldu. Havuzda yüzüyordu. Allah korusun çocuk düştü. Boğuldu yani. Akut pulmoner hipertansiyon gelişebilir mi boğulmada? Gelişir. Hipoksi yaratan her şey. Oraya şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Şu grup üçün altına altmış tane hastalık yazıyorlar. İnsanlar da bunları ezberlemeye çalışıyor. Ezber yok. Hipoksi yaratan her şey. Konu kapandı. Hatta fizyolojik bana pulmoner hipertansiyon söyleyin. Fetüs. Tamam. Devam. Kronik tromboembolik pulmoner hipertansiyon. Bu daha çok erişkinde olan bir şey. Takılmayın. Ama o akciğerlerdeki kapillerde tromboemboliler oluşması yapar. Sebebi bilinmeyenler birçok hastalıklarda da eşlik eden faktör olarak olabilir. Şimdi bizim olayımız şu. Tekrar size şurayı göstereceğim. Klinik bulgular. İşte S iki sert, S üç galo, yetmezlik üfürümleri, boyun ven dolgunluğu falan filan. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Yani pulmoner hipertansiyonun bulgularını ezberlemeniz gerekiyor ki görünce soruda tanıyın. Ama bunları ezberlemek için bence şunu yapmanız gerekiyor. Ben şöyle şuraya, ben bütün derslerimde standart sizden şunu isterim arkadaşlar. Alışın pediatrik kardiyolojide dünyanın en basit diyagramını çizmenizi isterim. Pulmoner arter, pulmoner arterim var, aortum var. Şimdi benim pulmoner arterim genişledi. Buradan gönderdiğim kan döndü. Bu taraf da genişledi. Kalbin sağ tarafları genişledi. Şurada mesela burası genişleyince pulmoner kapak artık kapanamıyor. Pulmoner yetmezlik üfürümü oluşmaya başladı. Sınıf şimdi bana bakın, burası önemli. Şimdi e, buraya gelenler şöyle çizelim. Vena cava superior ve vena cava inferior'du değil mi? Şimdi vena cava superior'la baştan alıyorum. Şu şekil çok karıştı. Kafanızı karıştırmayacağım. Bir dakika. Şuraya küçük düzgün bir kalp çiziyorum. Şuradan pulmoner, şuradan aort. Şimdi ben buraya fazla kanı gönderdim. Burası genişledi. Pulmoner venler şuraya geldi. Hani tam anatomi bilginiz de birbirine girmesin. Sonra e, kalp yet- şurası genişleyince sağ kalp yetmezliği bulguları karşıma çıktı. Ondan sonra vücuttan vena cava superior ve vena cava inferior'un kanları geliyor buraya. Vena cava superior, vena cava inferior. Şimdi pulmoner arterdeki basınç artınca sağ ventrikül içindeki basınç arttı mı? Arttı. Sağ ventrikül içindeki basınç artınca bu buraya yansıdı mı? Yansıdı. Şimdi şuradan size başka bir renk seçeceğim.
Ve şunu görmenizi istiyorum. Bu basınçlar artınca vena cava inferior'a doğru karaciğer büyüdü. Vena cava superior'a doğru venöz dolgunluk oluştu. Burada triküspit yetmezliği oluştu. Şurada pulmoner yetmezlik oluştu. Peki kalp yetmezliği bulgularının en babalarından birisi hangisi arkadaşlar? S üç galo. S ikinin sertleşmesini konuştuk. Triküspit pulmoner yetmezlik üfürümlerini burada görüyorsunuz. Boyun ven jugüler dolgunluğu gördünüz. Hepatomegali, bunun devamı asit, vena cava inferior'dan kan gelemiyor, buraya dönemiyor, geri yansıyor, pretibial ödem. Yani bir sağ kalp yetmezliği tablosu böylece oturdu. Anladınız mı? Aslında size burada şunu da göstermiş oldum. Bütün kalp yetmezliği problemlerini tedavisiz bıraktığınızda biatrial biventriküler genişleme, dilatasyon geliştiğinde görüyorsunuz ama size pulmoner hipertansiyon denildiğinde ana uğraştığınız şeylerden birisi sağ kalp yetmezliği. Ve bu iş sonsuza kadar giderse, buradan kan e, pulmoner hipertansiyonu devam ettirirse biraz önce gördüğünüz ne gelişecek? Geri dönüşsüz hale, irreversible hale gelecek. Bu da inoperable olması demek hastanın. Peki toparlayalım. Biz kalbin ne tarafını yükledik? Tekrar şu dünyanın en basit diyagramını çiziyorum. Kalbin sağ tarafını genişlettik. Sağ tarafını genişlettiğimiz zaman aks sağa kaydı. Sağ, sağ aks, sağ ventrikül hipertrofisi. E K G'de sağ tarafa ait bulgular görmeye başladık. Şimdi bak, sağ tarafın basınçları artınca atriumda deviyasyon ve atriumda dilatasyon ve deviyasyon karşımıza. Yani sağla ilgili bir şey görmeniz lazım pulmoner hipertansiyonda, tamam mı? Peki dünyanın en basit diyagramını bir daha çiziyorum şuraya. Üşenmiyorum. Siz bir hastada pulmoner hipertansiyon düşünüyorsunuz diyelim ki. Burayı genişlettiniz mi? Buranın telede gözüktüğü yerde burasıdır. Buranın adı ne arkadaşlar? Pulmoner konus. Şimdi herkes niyeyse hani aort, kalbin solu falan deyince şuraya bakınca aort konusu sanar. Klinikte de öyledir. Pulmoner konustur burası. Başka bir soru nedeniyle bir komşu soru açısından şunu bir hatırlayın istiyorum. Bakın yerlerine dikkat edin. Şurası çıkan aorta, şurası aort kavisi ama onun hemen altında pulmoner konus var. Yani asıl sizin burada pulmoner hipertansiyon geliştiğinde gördüğünüz teleye baktığınızda oradaki çıkıntı pulmonerin o genişlemiş fazla kanı almasıyla oluşan nokta. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki hocam en son tedavi kısmı. Ee, tedavi kısmı ile ilgili benim listem burada ama bu konuyla ilgili burada şey yapacağım. Ben sözü TUS'un Kıvırcık Prensi, <laughs> hocaların hocası Cenk Hoca'ya vereceğim. Çünkü bu bizim sınıflamamız ama onların birazcık daha farklı bir şeyleri var.
Arkadaşlar.
Murat hocamız kadar baymadan hemen anlatmaya çalışacağım.
Yine agresif ve saldırgan üslubu devam ediyor.
Estağfurullah. Şimdi bu Up-to-Date farmakolojinin e, şeyi e, tablolarından e, biz de biliyorsunuz aslında biraz da hani ilaç ve şey gibi soruyorlar. E, endikasyon gibi soruyorlar çoğu soruları. E, endotelin peptitler e, bilinen en vazokonstriktör peptitlerdir sistemik dolaşımda. E, bunu fizyologlar tartışır. Ürotensin mi çok kasıyor, endotelin peptit mi çok kasıyor gibi hikayeler var. Sistemik olarak endotelin daha çok kasar. Ürotensin lokal bir parçayı daha çok kasar. Hani vücutta ürotensin daha çok kasmaz canlıda. Endotelin daha çok kasar. Ama ürotensin deneysel olarak versen endotelinden çok kasar. Bu tartışmayı da sonlandırayım da. Endotelin peptitin e, non-selektif A ve B reseptör antagonisti bosentan. TUS sınav sorusu bu zaten. Şeyde çıktı. Pulmoner hipertansiyon tedavisinde çıktı. Hatta ben de şurada kalemi bir seçeyim. Benim de gözüm görmedi. Şuradan aşağıdan vurgulayıcı alayım. E, ambrisentan bir de türevi vardı sitaxentan. Ambrisentan günümüzde kullanılan, o da endotelin A reseptör selektif blokör. Bir kere soruyu şöyle sordular. A reseptör selektif blokör diye sordular. A şıkkına ama bosentanı koydular. Non-selektif koydular. Dikkat edin, şu ikisi non-selektif blokör, bu A selektif blokör. Prostasiklin preparatlarında epoprostenol, treprostinil, iloprost. Arkadaşlar bu üçü de kullanılıyor. Ee, bu üçünün aynı zamanda antiagregan kullanımı da var. Bypass cerrahisinde falan da kullanıyorlar. Kanın akışkanlığını arttırdıkları için. Aklınıza kalsın. Hem de pulmoner hipertansiyonda kullanılıyor. Burada prostasiklin genel olarak her şeyi gevşeten bir prostaglandin preparatıdır. İloprost hangi harfle başlıyor? İ. Bravo. İnhale kullanılır. Bak ne kadar mantıklı oldu. Epoprostenol hangi harfle başlıyor? E. I V kullanılır. İntravenöz. Hiçbir alakası yok. Demek ki kısaltmayla kısaltmayla bir yere kadar varabiliyoruz.
Cenk Bey, kafalarını karıştırıyorsunuz insanlara.
Hani böyle bütün dersleri kısaltmayla anlatıyorum ben diye şeyler var ya arkadaşlar, onlara örnek olsun dedim.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Şunu şöyle akılda tutabilirler bence.
Söylese.
Mesela bu soruldu ya.
Aha.
Selektif A, ambrisentan A.
Evet.
İşin içine B girdiğinde non-selektif oldu. Hani B de var orada falan diye böyle bir şekilde kodlayabilirler. Saçma mı oldu bilmiyorum ama ben A'yı...
A'ya kadar çok iyiydim. Gerçekten. <laughs> A'ya kadar süperdi. Çünkü sitaxentan da var A'da. Hani bu kullanılıyor şu anda.
Ama o, bu kullanılıyor değil mi?
Arkadaşlar bu I V kullanıyor. Treprostinil için ben gelmeden yeni kitaba baktım. Goodman'ın iki bin yirmi ikisi son sınavda da onu sordular. E, treprostinil e, subkutan, I V, inhale, oral her yolda kullanılıyor. O yüzden bak buna da dikkat edin.
Rektal.
Bazen klinik kullanım sormaya başladılar. Her türlü kullanılan bir şey oldu.
Rektal yok.
Rektalini göremedim. E, nitrik oksit, nitrik oksit hocam, çok ente hocamdan da yardım isteyeceğim. Nitrik oksit çok kısa etkilidir biliyorsunuz. Nitrik oksiti yeni doğana veriyorlar. Yeni doğanda da pulmoner hipertansiyon tedavisi de kullanılıyor bildiğim kadarıyla, değil mi?
En sevdiğimiz. Neden?
Tansiyonu düşürür mü? Ben sorayım sınıfa.
Nitrik oksit fizyolojik olarak tansiyonu en fazla düşüren şeylerden birisi değil mi? Peki küçücük yeni doğanlara nasıl veriyoruz sizce? Deliler gibi veriyoruz. Çok da pahalı bir tedavi.
El kadar çocuğa verin.
Var mı fikri olan? Çok güzel bir mekanizma, TUS'ta sorulabilir. Soracaklar yani zaten. Yarı ömrü. Hocamızın konusu.
Evet.
Yarı ömrü dedik.
Milisaniye saniye olduğu için nitrik oksit e, inhale verince sistemik etkisi olmuyor değil mi hocam? Yanlış söylemiyorum.
İnhale aldı, akciğerlerde vazodilatasyonunu yaptı ve yok oldu. Sistemik etkisi olmadığı için hipotansiyon görmüyorsun. O yüzden inhale nitrik oksit deriz. İno. Yani onun olayı o.
Ve arkadaşlar fosfodiesteraz beş inhibitörleri sildenafil, tadalafil, vardenafil, avenafil daha fazla da var. Ama bu ikisi özellikle sildenafil ve tadalafil.
Sizin uzmanlık alanınız Cenk.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Demek ki tek bir endikasyonu yokmuş sildenafilin.
E, evet. Peki bir şey soracağım. Bunlar erektil disfonksiyon ilaçları fosfodiesteraz beşi inhibe edince ne biriktirirler? Biraz hakim olmamız lazım. Fosfodiesteraz beşi inhibe edince siklik G M P biriktirirler. Siklik G M P vazodilatasyon yapar. Bu vazodilatasyonu özellikle peniste yaptığı zaman kavernöz cisimlerde ereksiyon oluşturuyor. Ama e, genel olarak bu düz kasların hepsini gevşetir siklik G M P. Burada sildenafillere geri birazdan döneceğim.
Bir şekilde olayı yine...
Evet. Soluble guanylat siklaz aktivatörü Riociguat. Bu çıktı arkadaşlar. Bu da pulmoner hipertansiyon ilacı. Riociguat, soluble guanylat siklaz aktivatörü. Ee, bu soluble guanylat siklazı nitrik oksit de biliyorsunuz uyarır hücrenin içinde. Bu da uyarıyor ama nitrik oksit bağımsız uyarıyor. Bu da sonuçta siklik G M P pathway'inden e, gidiyor. Peki biz şimdi siklik G M P'yi biraz önce nerede arttırmıştık? Bir önceki slaytta. Sildenafil, tadalafil. Sildenafil, tadalafil ne ile vermeyiz? Nitratlarla. Nitratlarla ikisi hipotansiyon yapar, öldürür. Tuz sınav sorusu biliyorsunuz. Çok klasiktir. Bunu da hani nitratlarla kullanmamak lazım. Temel mantık bu. Çünkü aynı pathway'i kullanıyorlar. Aklınızda kalsın. Nitratlarla kontrendike olan pulmoner hipertansiyon ilacı. Sorulur mu? Sorulabilir. Prostasiklin reseptör agonisti artık beklediğimiz soru. Bu konuda hemen hemen her şey soruldu. Selexipag, non-prostanoid ön ilaç yapısında prostaglandin, prostasiklin reseptörünü etkiliyor ama kendisi prostanoid yapıda değil.
Cenk Bey, bir önceki slayta bir dönebilir misiniz? Bir şey soracağım.
Dönemeyiz artık, burada dönüş yok.
Dönüş var.
D- d- var.
Kayıt yapmıyoruz.
Öyle mi? Peki o zaman dönelim.
Bir şey soracağım. Bu grup O grup şununla aynı mantık o zaman. Yani prostes, bunlar prostasiklinin kendisi. Hani iloprost.
Evet.
Biz klinikte bu arada en çok iloprostu pediatride çok kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Bir sonrakindeki şu mantık aynı. Agonistini vermişsin yani.
Reseptörünü uyarıyor ama kendisi prostanoid değil. Yani prostaglandin yapısına değil.
Değil.
Dikkat edin.
Reseptörü kandırıyor.
Evet. Aynı reseptöre farklı bir maddeyi bağlıyorsun. Kalsiyum kanal blokörü, nifedipin, amlodipin, diltiazem, verapamil. Şu son ikisi kardiyoselektiftir, bilirsiniz onları. Ee, bunları bizim kitapta geçiyor. Çok benim tecrübem yok tabii. Sizin daha çok tecrübeniz var.
Burayla ilgili soru bekliyoruz. Bir sonraki slaytında ben klinik kısımda bahsedeceğim. Şu biraz önce saydığımız ilaçların bir ortak özelliği daha var. Ne?
Money.
Şöyle bir hareket vardı ya geçenlerde sinirimizi bozan. Bunların hepsi çok pahalı. Buysa çok ucuz. O zaman bir hastada kalsiyum kanal blokörü kullanabilme şansımız varsa onu kullanmalı mıyız? Evet. İşte onun için biraz sonra bir parantez açacağız. Cenk Bey'den alınca şey.
Bir de bu çok yeni bir ilaç grubu. Growth faktör inhibitörleri, bağ dokusu oluşumunu engelleyen pirfenidionla ninde, nintedanib, söyleyemiyorum da yenilerini. Bunlar en yenisi artık. Burada şu ikisine dikkat edin. Hani yeni ilaç olarak sorulma ihtimali var. Onun dışında nitrik oksit, hani kısa etkilidir, o hikayeyi unutmayın. Riociguat, fosfodiesteraz beş inhibitörleri kontrendike, onu unutmayın. Ondan sonra riociguat yine sorulabilir. Bir de hocamın söylediği şeyler önemli. Ee, burada benim söyleyeceğim bu kadar hocam.
Ben alayım tekrar sizden.
Tamam, siz sazı alın.
Şöyle, e, bu arada bu Cenk Hoca'nın aktardıklarının hepsi son Goodman and Gilman'daki e, bilgiler. Hani Goodman and Gilman'da geçen hafta çıktı e, daha henüz. E, son derece güncel. E, farmakolojide güncel sorulur özellikle. Dikkat etmek lazım. Pediatride de güncel sorulur. O yüzden bu liste, bu iki, iki slide sadece arkadaşlar. Buraya şefkat göstermeniz lazım. Şimdi ben demin bir şeyden bahsettim. Hepsi pahalı ilaçlar. Ama bu kalsiyum kanal blokörleri çok ucuz ilaçlar dedim. Bakın soru gelecek. Eminim. Yandal sınavında geldi. TUS'ta eli kulağında bir test var. Pulmoner vazoreaktivite testi. Duydunuz mu hiç? Bir hastada pulmoner hipertansiyon var diyelim ki. Sen bu testi yapacaksın. Bu testte yanıt var mı yok mu senin bütün tedavini değiştirir. Şimdi biz pulmoner basınçları nasıl ölçüyorduk yalnız? İnvazif kateterle. Demek ki bu testi yapmak için böyle bir şey gerekiyor. Sonra da etkili bir vazodilatör vereceksin. Seçin bir şey. Size bırakayım. Ne seçelim? Hızlı etkili bir şey olsun. İnhale nitrik oksit olabilir mesela. Ya da bunlardan biri olabilir arkadaşlar test amaçlı. Bunlardan birini verdin. Dakikalar içerisinde pulmoner yatak yanıt verirse o zaman şu benim size hani sormazlar ama görün dediğim medyada, intimada hipertrofiler gelişip irreversible faza gitmiş durum söz konusu değil daha.
Daha hala bu hasta yanıt veriyor. O zaman daha kolay bir şey kullanabilirsin. Ne kullanabilirsin tedavide? Kalsiyum kanal blokörü kullanabilirsin. Ama bu testte çok kritik bir nokta var. Testin çok emin olmanız lazım. Eğer reaktivite testini geçemezse hasta, irreversible noktaya gitmişse de kalsiyum kanal blokörü kontrendike. Ne kadar keskin kılıç, farkında mısınız arkadaşlar? Hastayı hayati tehlike yaratırsın. Size de notlarınızda, önünüzdeki notlardaki alt satırı okur musunuz? Eğer yanıtsızsa hipotansiyon, kalp yetmezliğinde kötüleşme ve ani ölüm gibi şeyler de karşımıza çıkabilir. Hadi bakalım. Er meydanına çıkın artık. Artık. <coughs> Toplam biz size Cenk Hoca ile bir yirmi otuz dakika pulmoner hipertansiyonu topar. Bakın, bilmeniz gereken her şey pulmoner hipertansiyonla ilgili bu kadar. Size Yandal sınavında ya da benzeri sınavlarda çıkmış tüm soruları göstereceğim, seçilmiş. Bakın, deneyin kendinizi. Primer pulmoner hipertansiyonun tedavisinde kullanılmayan ilaç hangisidir? Bu kadar uğraştık dedik ama size artık çok kolay geliyor değil mi? Arkadaşlar iloprost siz artık grup grup biliyorsunuz. Cenk Hoca gösterdi bunu. Sildenafil, nifedipin, bosentan hepsi var. Bu burada ne alaka değil mi arkadaşlar? Yapar mıydınız? Bir sorunun size kolay, ya bunlar da çok kolay sormuşlar diye geldiği an öğrendiğiniz andır. Yani bu soru herkese kolay gelmiyor. Bu soruların doğru yapılma oranları yüzde onların altında söyleyeyim. Böyle boş boş bakıyorlar buna. Yani ama olay tamam. Şuna bak. Bu soru bakın yeni son sınavlardan birinde soruldu. Yandal sınavında. Ben soruyu değiştirdim artık. Çünkü öbür türlü sorsam çok kolay olacaktı. Bir okuyalım. Çabuk yorulma yakınmasıyla gelen on üç yaşındaki erkek hasta. İdiopatik pulmoner arter hipertansiyon, hafif aktivitelerle de semptomatik. Pulmoner hipertansiyonun daha erişkin hastalarda, erişkin kardiyoloji hocamız anlatacak size, klinik evrelemesi var. Mesela evre birde hasta tamamen semptomsuz, basıncının yüksek olduğunu biliyorsun. Evre ikide hafif aktivitelerde böyle bir evrelemesi var, tamam mı? Bu çocuk semptomatik. Vazoreaktivite testi uygulamışız. Olumsuz yanıt alınmış. Peki bu hastaya ne başlamazsınız diyeyim? Şimdi bu sorunun orijinalinde seçeneklerde amlodipin vardı. Siz daha sorunun burasında amlodipini işaretlersiniz. Çünkü pulmoner vazoreaktivite testini geçememiş hasta. Değil mi? Ben soruyu değiştirdim. Bir bakın bakalım. Bu hastanın tedavisinde hangisinin kullanılması gerekiyor? İloprost pulmoner hipertansiyon ilacı kullanılır. Bosentan kullanılır. Endotelin reseptör antagonisti. Kardeşi kullanılır, kullanılır. Burada bir şey var. Dexfenfluramin. Dexfenfluramin neydi? Dexfenfluramin aslında bir uyarıcı. Hatta obezitede Cenk hocamız eskiden yüz seksen kiloydu. Bu, <laughs> bu şekilde zayıflayabildi zaten.
Şimdi dexfenfluramin böyle bir ilaç suistimal de edilebilir. En önemli yan etkilerinden birisi pulmoner hipertansiyondur. Bunu bu vesileyle öğrenin diye. Bu seçeneği değiştirdim ben. Yan etkisi pulmoner hipertansiyon olan bir ilaç. Zaten bu vazoreaktivite testlerini geç, yani zaten kullanılmaz. Orada aslında amlodipin var. Yan dal sınavında sorulduğunda o vardı arkadaşlar. Doğru yanıt Edirne diyebiliriz. Bir soru daha çıkmış. Daha birazcık Cenk Hoca'nın alanı. Endotelin reseptör antagonisti olan hangisi arkadaşlar? Yapıştırın cevabı, bitirelim dersi. Bozentan diyorsunuz ve konumuz burada kapanıyor. Tamam mıyız arkadaşlar? Pulmoner hipertansiyondan korkmak yok artık, öğrendiniz. İşte bu. Tamam.